Çoğalır.
Çoğalır.
Ne kadar takipçin varsa o kadar fazlalaşır. Yani az önce bahsettiğimiz gibi hani bir saç, saçını kestirdin mesela diyelim. Abi babanla mı gittin berbere falan yazıyorlar. Hani sadece espri yapmak için. Yani sadece sana sataşmak için sataşıyor.
Hı hı.
Takipçi kazanmak için belki de yani.
Ve yeni bir şeyler ürettikçe de bunlar tabii ki çoğalır. Ama dediğiniz gibi dışarıda gördükleri zaman herhangi bir öyle sanalda yaptıkları reaksiyonu gerçekte veremiyorlar.
Tabii çok merak edilen bir soru. Sinan Kanıt e, sormuş. Vine'dan para kazanıyorlar mı diye.
Evet. Ee, şimdi bu konu için Vine e, Twitter'a nazaran e, biraz daha görsel e, katkısı olan bir ortam.
Evet. Hı hı.
Bu konuyla ilgili bizle ortak çalışmak isteyen markalar oluyor.
Hı hı.
E, bizler de görüşüyoruz. E, tabii bunu ama biz yine söylüyorum, e, takipçilerimizin de bilmesini isterim ki kesinlikle bu amaç güdülerek girilmiş bir ortam yok.
Hı hı.
Çünkü herkesin zaten kendi farklı işleri var. E, kendi kazanç e, kapıları var. Hele ki öyle işte gelin mekanıma gelin, e, burada Vine çekin işte yediğiniz içtiğiniz bizden olsun şeklinde e, şeyler kesinlikle olmaz.
Hı hı.
E, ama e, eğer ki görsel bir iş yapıyorsanız bu televizyonlar için de geçerlidir. İnternetteki farklı mecralar, YouTube vesaire gibi o, o tarz ortamlar için de geçerlidir. Eğer ki görsel bir şey yapıyorsanız bir talep gelir ve bu talepler sizin için uygunsa biz de tabii ki değerlendirmek isteriz. E, ama tabii ki en uygun koşullarda ve güzel markalar şeklinde.
E, güzel markalar şeklinde diyelim. Bu arada Deniz Şengün, Erkan abi bir selam göndersin bana lütfen abla <laughs> diye bir mesaj. Bir selam gönderiver Deniz'e.
Merhaba. Merhabalar. Deniz. Merhaba.
<laughs> Böylelikle e, Erkan'ın da e, Deniz'in de isteğini Erkan'a yaptırmış olduk. Bakalım Erkan'ın acaba e, videolarında neler var, ona da bir göz atalım.
Delikanlıysanız gelin. Fidan Sokak, Menekşe Apartmanı, B bir Daire üç. Ölmez değil mi abi?
Abi kalın bu gece ya.
Kalkalım ya.
Yarım saat sonra. Abi gidersiniz ya. Bir saat sonra.
Hayatım kareye bas, kareye bas bir tane. Çarpı değil, kareye bas.
Kareye basın sen de diyorsun ya.
Aşkım, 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 aşkım.
Aşkım yanlış anladım.
Bilmiyorsan çalma ya.
Doğum günüm, çok eğleniyoruz.
Abi bunu mu alsın, bunu mu alsın, bu nasıl? Abi ben bunu alıyorum ya.
Hello, ha, hola, hello, bonjour, kalimera.
Selamun aleyküm.
Adam diyor ki
Abi ben çektim seni etiketleyemiyorum.
Niye yapamıyorum? Buraya Erk yaz, adıma bak.
Kolay.
Bu arada e, mesajlar da geliyor. E, biri demiş ki e, Erkan Aker nasıl bu kadar sakin olabiliyor? İnce fikir çocuk soruyor sana bunu.
Sakin videolarda herhalde.
Evet. Hayır, şu an belki şu an oturmandan kaynaklı olabilir.
Ha.
E, çünkü bu kadar komik adamlar nasıl bu kadar sakin oturabiliyorlar diye de e, başka bir mesaj var. E, canlı yayın adabı denilen de bir durum var değil mi?
Yani.
Hani burada şöyle bir dizildik e, arka arkaya.
Bir de öyle bir beklenti oluyor ister istemez. Hani komik Vine'lar çekiliyor ya, sanki sürekli böyle bir komik olma durumu, bir enerji olma durumu varmış
Değil mi?
Gelip burada amuda kalkacak mısın?
gibi.
Sokakta çok acayip. Abi Vine çekilebilir miyiz? E fikrin var mı? Fikir sizde abi, biz geldik yanına çekeceğiz işte diye böyle <laughs> saçma istekler oluyor ama tabii kırmıyoruz. Güzel oluyor yani, sokakta güzel tepkiler geliyor.
Ve artık şey yapıyorlar, görüp hani fotoğraf çekme, <laughs> artık bir grup halinde dolaştığımız zaman yani sizden biri bizden biriymiş gibi bir arkadaş, bir aile, bir bütün olduk ve bu çok e, hoş bir şey, çok güzel bir şey.
Bir bütün oldunuz yani.
Hani sanalda bunu gerçeğe taşımamız, böyle bir dostluk yaratmış olmamız ve karşı tarafta böyle bir etki bırakmış olmamız bizim çok hoşumuza gidiyor. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Mesela şöyle bir şey oluyor. Ee, geliyorlar hani eskiden fotoğraf çekme vardı. Fotoğraf çekebilir miyiz? Bitti. Mesela bu kadar. Artık altı saniye bekliyorsun. <laughs> Ondan sonra da <laughs> Vine çekiyor. <laughs>
Peki şunu da çok merak ediyorum, sormak istiyorum size. Diyelim ki bir gün geldi ve internet çöktü. Türkiye'de arada sırada olan bir şey. Yani bu belki birkaç dakikalarla sınırlı oluyor ama bir gün boyunca internetin çöktüğünü düşünün.
Biteriz ya.
Ve bağlanamıyorsunuz. Böyle bir gün sizin için kara bir gün müdür bir kere?
Şu an bir gerildiğimi hissettim ya şöyle.
Soğuk rüzgarlar esti stüdyoda diye.
Vallahi. Sobamı kurarım böyle camın önüne. Kestanemi pişiririm böyle.
Portakal
Oo,
Ha.
kabukları falan.
Örgü işine başlarım.
mis gibi.
Aman be.
Aman.
Tığ işine falan.
Hani telefonsuz ya da internetsiz kaldığınız bir zamanı hayal edebiliyor musunuz? Çöktü bir anda telefon. Bitti. Yani paraya kıyıp gidip tekrar yeni akıllı telefonu alır mısınız yoksa onun e, tamirden gelmesini mi beklersiniz?
Ben çok yaptım ya. Ben kırıyorum telefonu. <laughs> Yani kırıldı. Yani düşün, düştü, kırıldı. Kırıyorum telefonu.
Hobi olarak telefon kuruyorum.
Gidip almaya çalışıyorum yenisini sonra.
<laughs> Almaya, Almaya çalışmak.
Hatta çok hatta çok yorum var ya abi telefonun arkasında ne biçim kırmışsın falan diye.
Telefon. Parayla vermiyorlarmış değil mi? Almaya çalışıyorum. Evet, internetsiz bir kara gün bizim için kara gün olur ya.
Hı hı.
Olur yani, hani ne yalan söyleyeyim, hani e, bir sıkıntıya gireriz. Ama yani herkesinki çökerse sıkıntı değil tabii.
Çökecekse Türkiye'de çöksün yani. Herkesin çöksün, o zaman sıkıntı yok. Sokağa çıkalım, koşalım o zaman.
<laughs>
Tabii tabii, yani siz dedi bütün e, Türkiye'den bahsediyoruz çöktüğünde.
Ama yani. Tabii. O zaman tamam, bence süper bir gün olur.
Harika bir gün olur.
Çimlere çıkarız, koşarız. <laughs> Toprağa basarız yani.
<laughs> Şimdi az önce Halil dedi ya e, ben e, bazen telefonla uyuduğum oluyor diye.
Evet.
Bu son James Bond biliyorsunuz, Daniel Craig, e, geçtiğimiz hafta hatta programımıza da konu konu olmuştu bu durum. Hani sizi de bulmuşken sormak isterim. E, Evliliğinde e, özellikle mutluluğun sırrını e, yatak odalarına herhangi bir teknolojik alet, televizyon da dahil olmak üzere sokmamakta bulmuşlar. E, ve böylelikle e, en azından e, uyudukları o vakitte e, eşiyle beraber bütün o teknolojiden arındıklarını söylemişler ve mutluluk buymuş onlar için. E, gece telefon senin başucunda, hepinizin öyle mi
Allah mesut etsin.
Evet.
genelde?
Yok, benim değil.
Senin değil mi?
Nasıl değil ya? Alper gayet geçen uyandıramadım seni ya. Yani uyanışın cep telefonu mesajıyla oldu.
Ha, evet.
Ha, evet.
Telefonu Alper bir de yastığın üzerine koyuyor, bir de üstünü örtüyor böyle. Yani uyutuyor böyle yani. Alper şimdi.
Yani e, oluyor öyle. Ama tabii bir robotla çıkıyorsan yatak odanda elektronik cihaz olmak zorunda.
Evet.
Muhakkak diyorsun.
Yani benim sürekli başucumda zaten.
Siz de?
Bir kere alarmını kullanıyorum.
Hı hı.
Hadi.
Yani <laughs> sırf alarm için zaten başucumda. Ama tabii
Gayet benim Vine'larımı izleyip gülmekten uyuyakalıyorsun.
Anıl'ı takip etmek için.
<laughs> Gayet öyle ya.
Bugün okuduğumuz bir haberde Zaman Gazetesi'nin cumartesi ekindeydi, bir araştırma yapılmış ve gençler arasında bu özellikle sosyal medyada, Twitter'da e, takipçi sayısının e, artmasıyla beraber özellikle gençlerin aslında sosyalleşme yerine asosyalleştiği, e, popülaritelerinin e, tırnak içinde bu sanal şöhret kavramının onların zihnine çok yerleştiği ve e, onları, onları takip edenler kadar değerli hissettikleri gibi e, psikolojik sorunlar yaşadıkları da ortaya çıkmış. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Bazen de herhalde işi abartmamak mı gerekiyor?
Ya çok doğru bir şey çünkü bir arkadaş ortamında toplanıyorsun. Yani beraber sohbet etmek için, sohbet etmek amacıyla oturuyorsun bir yere ve herkesin elinde telefon olduğu zaman ne o sohbet dönüyor, ne yaptığın e, muhabbetten bir keyif alıyorsun ve sürekli bir şey, hani ne bildirim gelmiş.
Hı hı. Öyle. Sürekli elde bir telefon cık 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 oynuyor.
Çirkin bir görüntü oluyor yani. Hani o yüzden e, aslında bir yerden sonra e, hakikaten sıkmaya başlıyor.
Hı hı. Siz de evet. Çocuklar?
Yani bir...
Ya Vine'da bu kadar e, hani espriler patlatan.
Ama şimdi siz sınırlandırdınız. <laughs> Böyle kaldı. Biz Vine çekerek anlatalım mı derdimizi? Sürekli Vine çekelim. Onları yayınlayalım devam.
Evet. Ne kadar böyle masum.
Keşke biz evde çekip şey yapsaydık değil mi? Onları yayınlasaydık sadece. Hiç buraya kadar gelmeseydik.
Telefonları koysaydık koltuklara.
Ca- tabii canlı yayın heyecanı da bir başka oluyor. Öyle değil mi?
Tabii.
Şimdi e, tabii e, Anıl birazcık daha alışkın oyuncu olduğu için.
Alışırım.
Can'da da öyle bir alışkanlık var. Halil de öyle ama Erkan'la Alper birazcık böyle bir çekindiler.
Ben bir kez çıkmıştım daha önce ama.
Alper birazcık kaysana.
<laughs> Bu arada e, şunu da söylemekte e, fayda var. E, sizin siteden de bekleyenler varmış. Sevgili Serap Çakır ve Eda Özarslan yine e, bize çok güzel kurabiyeler hazırlamışlar bu hafta konuklarımıza verelim diye. E, sevgili Nuray Sayarı'ya biz e, kamera arkasında verdik. Sohbetten verme gibi bir e, durum olmadı, unuttuk ama <laughs> yalnız az önce kutuya bir çöktüler burada.
Kutuyu komple şey yapabilirsek, kutu
Hepsini size vereceğim. Çok teşekkürler. Çok zarif armağanlar yine. Böyle bir kutu içinde e, T V sekiz kurabiyeleri e, yapıp gönderdiler bize. Kutusu da çok güzel. Bunu olduğu gibi size vereceğim çocuklar. Sitede falan kim varsa herkese dağıtabilirsiniz. Peki şimdi canlı yayında bir Vine çeksek. Nasıl yaparız acaba?
Çekelim. Sizin hesabınızdan mı çekelim? Nasıl yapalım?
Ee, bilmem.
Benim hesabımdan çek abi.
Çok izlenecek benimkinden olsun diye.
Ben aldım hemen, hazırladım zaten
Tamam, sizin
Hayır açtım ya.
şu anda.
Benimki hemen açılıyor. Dur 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 dur.
Açtım zaten, bir saniye hemen Vine'ıma.
Senin şey...
Bu süreçte telefon çalmazsa rica edeceğim arkadaş.
Ama senin üç G bitmişti ya, şey yaptın.
Ya benim internet paketim yok. Çekelim. Nasıl bir şey çekelim?
Bilmem.
Ee, nasıl bir şey yapalım? Bir e, canlı yayınların klasiğini yapalım. Şöyle bir canlı yayın terk etme klasiği yapalım.
Peki.
Şimdi e, şimdi hani bunlar tabii hep kurgusal şeyler arkadaşlar. Hani bize hep soruyorlar nasıl çekiyorsunuz, nasıl çekiyorsunuz?
Evet.
Bir kere e, kafanızda kurguladığınızı o altı saniyelik sürenin içine iyi yaymanız lazım. Bu önemli. E, bir de bazı söylemleri atmanız lazım. Çok uzun tutmamanız gerekiyor. Anlatabileceğinizi altı saniye içinde anlatacaksınız. Şimdi biz canlı yayından nasıl terk ederiz?
Hı.
E, mesela bir tanemiz, içimizden bir tanesi e, diyecek ki e, Özge Hanım yalnız burada en az sözü bize verdiniz, bana verdiniz şeklinde bir çıkışı olacak. Siz aa, ne, ne münasebet diyeceksiniz, ne alakası var ya saçmalama gibi bir şey söyleyeceksiniz. Sonra biz sırayla e, buradan saçma bahanelerle ayrılacağız. Ama bu da tabii e, evet.
Zaten ondan sonra programı bitireceğiz. Yani bunlar gitsin diye yapıyoruz <laughs> bunu, bunu da söylemek lazım. Yani bir kalkıp gitsinler artık, programın sonuna geldik diye.
Hazırsak kim kim ilk bahanesini sunuyor?
Önce şey diyorsun.
Ha, ben diyeyim o zaman.
Sen de.
Tamam.
<clears throat>
Yapıyorum. Özge Hanım yalnız en az sözü bana verdiniz burada.
Peki.
Şimdi sizdeyiz. Aa, ne alakası var canım gibi.
Aa, ne alakası var, ne münasebet.
Sadece ne alakası var, vaktimiz kalsın.
Peki.
üç, iki, bir.
Ne alakası var?
Tamam. Sen diyorsun ki benim de zaten...
Ocakta yemeğim var.
Aynen. Bir kalkma hareketini alacağım sadece. üç, iki, bir.
Benim de ocakta yemeğim var zaten.
Tamam beni al. Halı saha maçı.
Yani benim de halı saha maçım var diye. üç, iki, bir.
Benim halı saha maçım var abi.
Sen, senin ne var? Dünürüm evleniyor da gibi bir şey.
Halay başı şimdi.
üç, iki, bir.
Benim de dünürüm evleniyor.
Sen, sen kalkma ama.
Ben alt, altım ıslak.
Sen kalk. Ne, ne, nasıl kalacaksın?
Altım ıslak.
Ben buradayım, gitmiyorum.
<laughs> Altım ıslandı diye. üç, iki, bir.
Benim altım ıslak, kalkamıyorum.
Ya bu şekilde sonrasında
Tamam.
Bunları çekiyoruz.
izliyoruz. Eğer okeyse gönderiyoruz.
Harika. Bunu e, bu arada söyleyeyim, bu videoyu yarın e, erken baskıda sizinle paylaşacağız arkadaşlar. E, çok teşekkür ediyoruz. Ya harikaydınız hakikaten, muhteşemdi.
Biz teşekkür ederiz.
E, peki daha devam edelim, harika. E, daha vaktimiz varmış. Ay ne kadar güzel sohbetimiz daha devam edecek. E, o zaman şuradan e, sormak istiyorum. Sen evlisin.
Evliyim.
E, siz bekarsınız.
Bekleriz.
Bekarız.
Kız arkadaşlar var.
Yani kız arkadaşımız var, sevgilimiz var tabii.
Ee, beraber çalıştığınız çok şeker e, kız arkadaşlarınız da var.
Canın yok, onun kısmetini kapat.
Evet. Benim ne zaman olacak o da? <laughs> Yaş oldu otuz üç.
Ama sen iyi girdin.
E, evden de bekliyorlar zaten.
Muhabbete iyi girdin.
Ne, nasıl?
Şirketim var, sigortam var, işte emekliliğim az kaldı, işte evim var, var, arabam var şeklinde.
Evet.
Sen iyi girdin.
Hani biraz önce dediniz ya işte Facebook'ta ilişki durumu yapıyor musunuz falan diye.
Hı hı. Evet.
Şimdi e, ben bugüne kadar hani hiç işte bilmem kimle ilişkisi var gibi bir durum yapmadım. Sadece hani ilişkisi var olarak yaptım daha önce Facebook'ta.
Hı hı.
Çünkü ben ne zaman e, birisiyle ilişkisi var gibi bir duruma girsem Facebook'ta benim ailem ona potansiyel gelin adayı olarak baktığı için yani o, o, o ciddi bir risk oluyor ve e, hani durumu toparlamak da çok kolay olmuyor.
Genelde bütün e, Türk ailelerinde bu durum var.
O yüzden hiç ona girmiyorum. Sadece e, hani ilişkisi var yapıyorum durumu. Yani ve şu anda bekarım.
E, duyurulur.
Duyurulur diye.
Evet, bu arada tabii e, şöyle de bir e, durum var. E, hakikaten bir sürü mesaj geldi. E, sizi daha yeni görenler, e, beşinize de e, oldukça fazla ilgi var. Sanıyorum ki program <laughs> bittikten sonra o mesajları tek tek okuyacaksınız. Ben burada okuyamıyorum çünkü onları. O zaman şöyle devam edelim. Madem e, ilişkilerden gittik. Eskiden karşı cinsle e, böyle İşte ilk tanışıldığı zamanlarda şu, şunlar düşünün, işte ne zaman elini tutmalıyım, acaba işte ilk öpücüğümü ne zaman vermeliyim, işte bir kahve içmeye davet etsem ne olur gibi e, düşünceler vardı. Ama şimdi şöyle bir şey var, acaba Twitter'dan takip etmeli miyim, ne zaman arkadaşlık isteği göndersem, e, ne zaman kabul eder e, gibi bir <laughs> ne zaman dürtsem, işte e, ilişki durumumu acaba kaçıncı buluşmada güncellemeliyim gibi birçok e, soru geliyor insanın aklına.
Ne zaman dürtsem. Facebook. Evet.
E, ne diyorsunuz tüm bunlara?
<laughs> Ben şöyle sistemli gitmedim. Aklıma gelince e, dürttüm. Aklıma gelince arkadaşlık yolladım hiç. Hani öyle sistemlerim olmadı benim. Ben zaten eşimle Facebook üzerinden tanıştım. Tabii evet, ilk o ulaştı bana.
Hadi canım.
Ee, öyle bir tanışma oldu. Yani bu zaten daha önceki bir programda da anlatmıştım mevzuyu. Ee, Facebook üzerinden tanışmıştık. Aslında ilk tanışma hani böyle e, çapkın duygularla olsa da <laughs> o ilk tanışmanın gecesi o kadar yoğun güzel bir sohbetle geçti ki sonrasında hayatıma e, girmiş oldu.
Hı hı.
Ama tabii diğerlerini şu anki e, durum itibariyle hani ben o zaman popüler değildim o kadar.
Önceden çünkü hani a- e, aşkın tadı daha bir farklıyken şimdi o da mı biraz sıradanlaşıyor gibi bir e, his var sosyal medyanın e, bu kadar çok popüler olmasıyla beraber. Ne dersiniz?
Artık herkes her şeye çok daha kolay ulaştığı için ve kolay tükettiği için belki de e, dediğiniz doğru yani, yani eskisi gibi bir şeyler için mücadele etme gereği duymuyorsun belki de.
Hı hı. Evet, evet.
Direkt açtığın zaman profilini, bütün fotoğraflarını görüyorsun, işte neleri beğeniyorsun. Yani tanımak için kesinlikle
Merak merak olgusu ortadan kalkıyor galiba bununla beraber.
tanımak için bir çaba sarf etmiyorsun. E, böyle olduğu zaman da e, kolaylaştığı zaman çok fazla mücadele etmiyorsun aşk için.
Aa, e, değil mi? Fulya diyor, öyle diyorlar. Hepsi de kullanıyor vallahi diyor. <laughs>
Ha, kaçırmaz abi.
Arkadaşlar harikasınız. Günümüze renk kattınız. Çok teşekkürler. Umarım ekran başında izleyenler de en az bizim kadar e, keyif almışlardır. Anıl İlter, Can Çekin, Halil Söyletmez, Alper Sarı, Erkan Aker. E, zaten e, bol bol onların mesajlarını da biz sizlerle paylaştık. Siz onları tanıyordunuz. E, belki bilmeyenler e, tanımış oldular. Sizin sayenizde de ne güzel bize gençlere ulaşmış olduk. E, bizi de tanımış oldular. Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Çok keyif aldım. Çok teşekkür ederiz.
İzleyicilerimiz de keyif almışsınızdır. Çok teşekkür ediyoruz
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
geldiğiniz için. E, kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra biz yine buradayız. Sakın ayrılmayın.